Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 4 tane güzel temettü şirketini incelemesini sağlayacağız. Bunlardan 2 tanesi January Effect dediğimiz Ocak, Şubat, Mart aylarında pik yere ulaşacak ve satıp buradan kısa vadede ciddi bir getiri elde edebileceğimiz, yani üzerindeki karlılık ve temettü verimliliğiyle birlikte fırsat elde edebileceğimiz iki şirket olacak. Diğer iki tanesi ise orta uzun vade, hatta uzun vadenin de üzerinde tutabileceğiniz, yani orta uzun vadeye bir 3-5 sene aralığı dersek uzun vade ve üstü 5 sene üstü 10 sene üstü tutabileceğiniz iki şirket de yine bu dörtlünün içerisinde yer alacak. Şimdi bildiğiniz gibi endeksin ciddi şekilde fiyatlanması Mayıs ayında, hatta Haziran başı gibi başlayan yükselişte endeksin ciddi fiyatlanması sonucunda zaten çok fazla fırsat sunan cazip seviyelerde şirket kalmadı. O yüzden genel itibarıyla özellikle de konu temettüye geldiği zaman benzer şirketler içerisinde kalabiliyoruz. Çünkü temettünün kendine özgü bir değerlemesi, kendine özgü bir fiyatlaması ve büyüme skalası vardır. Değerlemeleri normal şirketler üzerinde kullandığımızda çok farklı senaryolar görebiliriz. Gelecekteki nakitlerine göre, büyüme hızına göre, marka bilinirliğine göre, inovatifliğine göre farklı değerleme metotları uygulayabiliriz. Ama iş temettüye döndüğü zaman çok daha net ve az kalıyoruz. Zaten endeksin fiyatlanması epey seviyelere gitmesi de buradaki olanakları düşürüyor. Çünkü temettü birebir hissenin fiyatıyla alakalıdır. Şirketin karlılığı %50'sini alır, şirketin fiyatı diğer %50'sini alır. O yüzden fiyat burada çok önemlidir. O yüzden dediğim gibi elimizde çok da fazla şirket kalmıyor endeksin yukarılarda olmasından dolayı. Ben de bu yüzden yine şunu da söylüyorum. Endeks düzelttiğinde, ufak dahi olsa aşağı çekildiğinde bizim hisselerimizde çok daha agresif düşüşler görebiliyoruz. Mesela geçen günlerde hemen şöyle bakalım birlikte. Endeksin bakın tam tepeden dibe %5 civarında düzelttiğini gördük. Burada %8, %10, %15'e varan düzeltme gerçekleştiren şirketler vardı. Ve biz onları oradan kademece alınca şu anda endekse baktığımızda yine bu seviyeden tekrar bakalım, bu seviyeden %6 kazandırmasına rağmen bizim %10'un üzerinde kazandırmış şirketlerimiz elimizde bulunuyor. Bu yüzden bu 4 şirketi de yine önümüzdeki günlerde endeksteki ufak kırmızılıkları değerlendirerek beklemek ve o kırmızılıklarla birlikte işleme girmek çok daha sağlıklı olacaktır diyorum. İsterseniz hemen videomuza geçelim. Kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum atmayı ve katıl tarafına kayıt olmayı unutmazsanız çok teşekkür ederim. Şimdi öncelikle iki tane daha orta kısa vadeli olan, yani bu January Effect dediğimiz ve temettülerin dağıtma tarihinin yaklaştığı Ocak, Şubat, Mart aylarına kadar bize fırsat sunan iki şirketimize bakalım. Bunlardan bir tanesi Info Yatırım. Hemen Info Yatırım'ı şöyle açalım. Yine Info'nun da yükselişinin Mayıs ayından, hatta daha da aşağılara gitmişim. Haziran'daydık. Mayıs ayından itibaren aşağı yukarı %117'lik bir yükseliş olduğunu görüyoruz. Şimdi biz burada tabii ki belli bir miktar düzeltme sonrasında yine Info'ya da gireceğiz. Hemen almak zorunda değiliz çünkü 4 tane şirket çıkartıyoruz. Ben bir gün buraya bir şirket sadece diye gelirsem, bu da değerlemelerden hariç bir şekilde, o zaman fiyatı önemsemeyebiliriz ama buraya 4 şirket koymamızın nedeni aslında kötüye gidişat olursa arasında bir arbitre hareketi yapabilelim. Yani Info kötüye giderse bir sonraki şirketimize geçelim.
Ya da bir sonraki şirketimiz kötüye giderse oradan infoya geçebilelim. Doğru kademeleri, doğru seviyeleri bulabilelim diye çeşitlendiriyoruz. Buradaki ilk seviyemiz 14 lira 77 kuruşlar karşımıza çıkıyor. İkinci seviyemize baktığımızda da 13 lira 27 kuruşlar karşımıza çıkıyor. Şimdi bu sayede ilk düzeltmesi %5 civarında bekliyoruz. İkinci düzeltmesinde %14-15 civarında bekliyoruz. Birisi kısa endeks düzeltmesi, birisi sert endeks düzeltmesi olarak da kafanızda kodlanabilir. Burada iki şirket, iki kadememiz var dediğim gibi. 14.77'ler, 13.27'ler, bunlar info için iki kademe. Şimdi buna sektörel olarak da bakarak bir teyit de alabiliriz. Zaten sektör olarak şu anda info'nun sektöründeki en iyi şirketler arasında olduğunu görebileceksiniz. Hemen info yatırımı şöyle açıyorum. Bakın FK değerine göre şu anda sektörün en düşük FK değerinde olduğunu görüyorum Atlas yatırımından sonra. Piyasa değeri, defter değeri, öz kaynak uyumluluğunda da yine sektöründeki şirketlerin oldukça üzerinde olduğunu, yani sektör ortalamasının üzerinde hareket ettiğini görebiliyorum. Burada çok iyi hesaplanmıyor tabii, buradaki marjların çok da sağlıklı hesaplandığını söyleyemem ama baktığımızda ortalama öz kaynak karlılığı %60, info %80 ile çalışıyor. Ortalama PDD'de 5.38, info 4.96 ile çalışıyor. Bunu da rahatlıkla görebiliyoruz. Yine istersek karlılık noktasına da gidebiliriz bilanço tarafında bakarak. Şimdi burada infoya baktığımızda özellikle şunu bir kere cebimize koymalıyız. Borsa yüksekte kaldığı sürece yatırım, kul değerleri AŞ şirketleri yukarıda kalacaktır. Bu iş yatırım için de böyledir, işmen için de böyledir. Genel olarak endeks ne kadar zirvelerdeyse bu aracı kurum şirketleri o kadar yukarıda kalacaktır. Bu döneme baktığımızda da yani Ocak, Şubat, Mart'a bir dönem diyoruz. Nisan, Mayıs, Haziran'a ikinci dönem diyoruz. Temmuz, Ağustos, Eylül. Ağustos bitti. Eylül'de de bir yarısına kadar bu şekilde bir gidişat görürsek muhtemelen 3. çeyrek bilançoları da kuvvetli gelecek. Burada info yatırım o zaman yerini Ocak Mart arasındaki o January efekte kadar saklayıp sonrasında elden çıkartacağımızda iyi kar verenler arasında kendisini sokuyor. Basit bir değerleme yine yapabiliriz isterseniz. 235 çarpı 2 yıllıklandırılmış net kar bölü 228 ödenmiş sermaye yapacağız. Hisse başına 2 lira 6 kuruşluk bir net kar görebiliyoruz hisse başına karda. Buna da baktığımız zaman 10 FK ile 8 FK ile dahi çalışsa 16 liralar. Yine 2.06'yı 10 FK'larla çalıştırdığımızda 20 liraların söz konusu olduğunu görebiliyoruz. Bu da oldukça güzel üzerinde bir karlılık olduğunu söylüyor. Tabii ki 14.77 13.27'den 2 kademe yaptığımızda. Hemen gelelim ikinci kısa vadeli şirketimize. Yine bunu direkt kısa olarak değil de orta kısa olarak değerlendirebiliriz. Yapı Kredi Bankası'nı görüyoruz. Kısa orta vadede yine January Effect tarafında bizlere verimlilik sağlayabilecek şirketlerden bir tanesi. Şimdi baktığımızda öncelikle şirketin karlılıklarının zaten çok kuvvetli ilerlediğini hepimiz biliyoruz. Biz sermaye artırım ve temettülere girdiğimizde başka bir noktaya dikkat çekeceğiz burada. Bakın şirket 2023 yılında %8.32 temettü verimliliği sağlamış. Bu temettü şirketleri arasında diyeyim 50 temettü şirketinin %80'inden %90'ından daha iyi konumda olduğunu söylüyor. Ve sadece %15 dağıtma oranıyla bunu yapıyor. Bildiğiniz gibi bankalar üzerinde nakitlerine sıkıntı yaratmamak için dışarıdan kaynak bulmak zorunda kalmasınlar diye bir yaptırım geldi. Bu daha önceki senelerde gördüğünüz gibi %10'du. Yani %10'un üzerinde bankalar temettü dağıtamıyordu. Bu sene esnedi ve %15'e geldi. Muhtemelen 24'te de 15 üzerinden devam edecek. 20'lere çekilme noktası var mı? Evet, mümkün ama şu an için elimizdeki verilerle konuşmak daha sağlıklı. Bakın %15 temettü dağıtmasına rağmen %8.32 temettü verimliliğiyle işlem görmüş. Şimdi bunu hemen sizden rica edeceğim. Temettü 25 şirketleri bir endeks var ya, temettü 25 endeksi içerisindeki 25 şirkete bakın kaç tanesi %8.32 temettü verimliliğiyle çalışmış. Ben size söyleyeyim, bu 25 şirketten 20 tanesi bu oranı yakalayamıyor ve dağıtma oranı %80 %90 olmasına rağmen bu oranı yakalayamıyor. Burada bankaların inanılmaz karlı olduklarını ve kuvvetli temettü verirlerse şu anki fiyatlarının 4-5 katını rahatlıkla ulaşabileceklerini ifade etmem gerekiyor. Yine çok basit bir hesaplama yapalım. Yıllıklandırılmış net kar üzerinden 24.000 çarpı 2 yapıyoruz. Ödenmiş sermaye 8, 4, 4, 7'ye böldüğümüzde hisse başına 5 lira 68 kuruş görüyoruz. Yani 10 FK'dan çalıştırdığımızda 50 lira, 8 FK'dan çalıştırdığımızda 40 liralar, 5 FK'dan çalıştırsak 25-28 liraların mümkün olduğunu görüyoruz. Biz 0,15 ile çarptığımızda dahi, yani %15'ini dağıtsa dahi 85 kuruşluk bir hisse başı temettü söz konusu oluyor. Bu da %5-6 temettü verimlilikleriyle bizi çalıştırmış oluyor. Bu da demek oluyor ki önümüzdeki süreçte son çeyrek bilançosu 3. ve son çeyrek bilançosunun da kuvvetli geldiği takdirde Yapı Kredi Bankası ve diğer bankalar, ama diğer bankaların arasında en iyisinin Yapı Kredi Bankası olduğunu da şu anki verilere göre, şu anki karlılık ve fiyat seviyelerine göre en iyisi olduğunu görebiliyoruz. Akbank biraz kendisiyle yarışabiliyor ama Garanti çok daha pahalı fiyatlarda kalmış. Bunu görebiliyoruz. Yapı Kredi Bankası da yine Ocak, Şubat, Mart hatta Nisan aylarında güzel karlılıklar çıkartabilecek, temettüsünün desteğiyle birlikte yukarı doğru hareketlenebilecek ikinci şirketimiz olarak karşımıza çıkıyor. Yapı Kredi Bankası için de bir 15-19'larda hemen yine gösterelim. 15-19'larda şöyle %4 civarında bir düzeltmesi var. Yine %15'lerle 13.45'lerde ikinci seviyemiz olarak karşımıza çıkıyor diyebilirim. Gelelim üçüncü şirketimize Doğaş'a. Info ve Yapı Kredi Bankası daha kısa vadeliydi. Doğaş ve birazdan inceleyeceğimiz Tüpraş ise uzun vadeli olarak karşımıza çıkacak ve bunlar yanında yıldız olan bizim 5 sene 10 sene taşıyabileceğimiz şirketler olarak karşımıza geliyor. Şimdi Doğaş'taki ilk düzeltmeyi yine %6-7'lerle 264 liraları, ikinci düzeltmesini %17'lerle 233 liralara koymuş bulunmaktayız. Bu iki seviye bizim için kritik. Bizim alım noktalarımız aslında buralar olmalıdır diyorum. Tepeden baktığımız zaman Doğaş'ın zaten %15'lik bir düzeltme yaptığını görüyoruz. Keza o düzeltmede işte %5 endeks düzeltirken %15-20 düzelten hangi şirket var derseniz bakın Doğaş bunlardan biriydi. Şimdi burada Doğaş'ın karlılıklarına baktığımız zaman öncelikle şunu söyleyebiliyoruz. Dövizin artması Doğaş'ı pozitif etkileyen noktalardan bir tanesi iç tarafta. Bunun yanı sıra araba krizinin devam ediyor olması 2023 sonuna kadar da böyle gidecek görüntüsü burada bizlere avantaj sunuyor aslında. Ben bazı otomotiv satan Doğuş Otomotiv bünyesindeki şirketlerle bayileri arayıp da görüşüyorum.
Eylül ayında yine ufak bir stok geleceğini ama çok hızlı eriyeceğini, hepsinin talebinin şu andan toplandığını ifade ediyorlar. Yani sıfır araç alamama noktası hala devam edecek. Bu da bizlere şunu söylüyor. Doğuş Otomotiv eline gelen malı anında satabilme, hem anında nakite çevirebilme, hatta arabayı teslim etmeden nakite alabilme durumuna sahip. Yani nakit dengesi çok kuvvetli oluyor. Peşin tık diye çalıştı. Çünkü burada B2C bir çalışma var. Yani business, şirket doğrudan customer, son müşteriye çalışıyor burada. Bu yüzden de elindeki likidite çok kuvvetli kalabiliyor. Bunu çok daha iyi değerlendirebiliyor. Mesela arabayı satsaydı ve parasını 2025'te alacak olsaydı, B2B işler genelde bu şekilde işliyor. Vadeler bu kadar yüksek olmasa da elindeki nakit kavramı daha zayıf olacaktı. Paradan para kazanabilme dönemi de daha kısıtlı olacaktı. Burada Doğuş Otomotiv hem nakit çalışıyor, tık diye parasını alıyor. Hem de şu anda zaten elinde mal olmamasına rağmen inanılmaz bir talep var. Yani inanılmaz talep var. Herkes araba şu an sıfır araba alabilmek istiyor. Araya alıcılar vesaireler sokmaya çalışıyorlar. Burada demek ki şunu biliyoruz. Doğuş Otomotiv araba getirdiği kadar eritebilme imkanına sahip. Stoklarını çok hızlı elden çıkartabiliyor. Peki karlılıklar bize bunu söylüyor mu? Karlılıklar bize bunu tık diye onaylıyor yine. 9000 çarpı 2 yaptığımızda yıllıklandırılmış net karını ödenmiş sermayesine böldüğümüz zaman hisse başına 81 liralık bir net kar çıkıyor. Hisse başına 80 lira. İsterseniz 8 FK'dan çalıştıralım ve fiyatı görelim. Yine 81 lira. İsterseniz 5 FK'dan çalıştıralım ve fiyatı görelim. Şu an 4.44. Yine isterseniz 4.44'lük bir FK'dan çalıştıralım. 360 lira üzerinde potansiyeli olduğunu bizlere söylüyor. Yani 360 liraya gidebilme potansiyeli olduğunu bizlere ifade ediyor. Doğuş Otomotiv'in burada karlılıkları oldukça güzel. Sadece bizi negatife düşürebilecek durumu önümüzdeki çeyreklerde bilançolarının negatif gelmesidir. Şu an görünen böyle bir sorun yok. Fakat olabilme ihtimali her zaman vardır. Yine temkinli ilerlemekte fayda var. O yüzden zaten olabildiğince geri seviyelerden alımlar bizim için sağlıklı olacaktır diyorum ama Doğuş Otomotiv şu anda adım adım ilerleyen en iyi temettü şirketlerinden bir tanesidir diyebiliyorum bu noktada. Hem büyümesi, nakit dengelerinin kuvvetli olması, gidişatının açık olması bizlere bu noktada ve fiyatıyla karlılığı arasındaki güzel uçurumda bizlere çok güzel fırsatlar sunmuş bulunmaktadır. Gelelim son şirketimize. Son şirketimizde Tüpraş'ı görüyoruz. Hemen önce grafikten açalım, sonra buradan devam edelim. Tüpraş'a baktığımız zaman karlılık, ucuzluk dengesinin, temettü büyüme noktasının çok kuvvetli olması bizler için bir avantaj. İkincisi, petrol fiyatlarının yavaş yavaş yukarı çıkacak olması şirketi daha karlı hale getirecektir. Şirketin döviz hedge'i işleri yapması, yani dövizde kendini hedge edebiliyor olması yine çok kuvvetli. Yenilenebilir enerji gibi diğer taraflara yatırım yaparak inovatif tarafını güçlü tutması yine bizim için oldukça sağlıklıdır. Şimdi burada baktığımız zaman ilk düzeltmeyi biz burada %13'lerle aslında 122 liralar, ikincisinde 114 liralar tarafında tutuyoruz. Biraz da düşüş sinyali içerisinde olduğu için daha düşükten alabilirsiniz diye destekleri sıkı tutmaya çalıştım. Ama biraz da iyimser senaryolarda, yani daha rahat hisse alabileceğimiz yerlere çıkartmak istersek de 127 liralar ve 115 liralar iki kademe olarak karşımıza çıkıyor. Şu an zaten bir düşüş içerisinde olduğu için sinyal olarak da teknikte bunu değerlendirelim ve daha ucuzdan daha fazla alabilelim diye aslında destekleri daha sıkı tutmuştum. Yüzde veriminin çok kuvvetli olduğunu, büyüyen, gelişen tam bir temettü hissesi olduğunu görebiliyoruz Tüpraş'ın. Yani Tüpraş'ı düştükçe zirvelerinde olmadığı noktalarda al, 10 sene 15 sene tut. Tüpraş aslında bize bunu söyleyen güzel şirketlerden bir tanesi. Yine temettü verimliliği hesabını kendisi için de yapabiliyoruz. Hemen ne yapalım? 14.000 çarpı 2'den yıllıklandırılmış net karı buluyoruz. Hisse başına bölüyoruz. Hisse başına 15 liralık bir kar görüyoruz. 14,5 liralık bir kar görüyoruz aşağı yukarı. İsterseniz bunu 10 FK'dan 8 FK'dan çalışarak eder değerlerini hesaplayabilirsiniz. Burada önemli nokta sektöründeki diğer şirketlerin ortalama sektör FK'sına bakıp orayla çalıştırmak bizim için kuvvetli olacaktır. Geleceğe yönelikliğini bulmak bizim için kuvvetli olacaktır. Ama şunu da görüyoruz ki Doğaş ve Tüpraş arasında burada bakın bir baz farkı ortaya çıkmış bulunmaktadır. Şu anki duruma baktığımız zaman endeksin bu yüksek fiyatlarına rağmen bizi hala temettü noktasına tatmin edebilecek ve uzun vadede tutmaya itebilecek 4 tane şirketimiz vardı. Bunların ikisi daha kısa vadeli, ikisi daha uzun vadeli olarak karşınızdaydı. Bir önceki günkü videomuzda söylediğim gibi önümüzdeki süreçte paralarımızı bölerek bir sepet yaparken temettü şirketleri avantaj olarak karşımıza çıkıyordu. Burada Doğaş ve Tüpraş önümüzdeki 1-1,5 seneye hatta hedge edebilecek güzel temettü şirketleri olarak karşımıza çıkmıştır. Videomuzun sonuna geldik. Nedenleriyle, mantığıyla kısa vade ve uzun vade olarak ikiye ayrılmış 4 temettü şirketini birlikte incelemiş olduk. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum atmayı ve ekstra video eğitim içerikler için katıl tarafına kayıt olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın.